Herkese merhabalar, herkese sevgiler. Bugünkü serimiz 2024 YKS tayfa için. Lütfen 2024 YKS tayfa öğrencileri, özellikle 12. sınıfın mezunları bunu çok iyi dinlesinler. Temel nedeni 2024 YKS şimdiye kadar YKS sınavları içerisinde belki de en çukur olanı. Neden? Temel nedeni işte sizler için açıklayacağız. Bunun hem teknik nedeni var, hem tecrübelere dayalı nedenleri var, hem de çok dikkat etmeniz gereken nedenler var. 2024 YKS tayfaya kendini mezuna bırakacaklar, yani mezuna kalanlar. Özellikle de sizler çok iyi bir şekilde dinleyin. 2024 YKS sınavının sizler için neyi anlam ifade ettiğini bilirseniz işiniz daha da kolaylaşır ve kararlarınızı daha sağlıklı bir şekilde verirsiniz. Lütfen bu videoyu sonuna kadar herkes dinlesin. Hatta anne babalarınıza, velilerinize ya da YKS'ye ya da mezuna kalmalı mıyım sorusunu sormak isteyen öğrenciler de çok iyi dinlesin. O halde Can, hazırsan başlıyoruz. Öncelikle 2024 YKS sınavı neden çukur bir sınav? Bunun teknik nedenlerinden bahsedeceğim dedim ya. İlk nedeni 2024 YKS sınavına 4 milyonun üzerinde öğrencinin girmesi bekleniyor. Hatta ortalama 4 milyon 200, 4 milyon 300 civarı. Peki 2024 YKS sınavından önceki yıl yani 2023'te sınava giren öğrenci sayısı kaçtı? 3 milyon 600 civarında. Her sene bu sayı 200, en fazla 300 artarken gelecek yıl bu sayının çok daha fazla olması bekleniyor. 4+4 sisteminden kaynaklı olarak. O halde şunu biliyoruz. Gelecek yıl rakip sayımız çok daha fazla. Peki bu rakibimiz nitelikli bir çoğunluk mu? Bundan da bahsedeceğim. Bizim tahminlerimize göre 2024 YKS sınavına katılacak öğrencilerin niteliksel çoğunluğu diğer yıllara nazaran daha fazla. Peki hocam bunu nereden çıkartıyorsunuz? Bunu şunu dayandırabiliriz. Artık bize gelen öğrenciler 10. sınıftan 11. sınıftan itibaren koçluğa başlıyor ve YKS'ye hazırlanıyor. Şunu size temin edebilirim. 10 yıldır bu işi yapıyorduk ve her sene 12. sınıfta ilk defa bize gelip koçluk alan öğrencilerin sayısı bu senelere nazaran neredeyse ara sınıflarla eşitlenmek üzere. Bu da şunu gösteriyor. Evet, artık nitelikli bir çoğunluğa sahibiz. Bu bahsetmiş olduğum olayın biraz da tecrübe kısmıydı. Peki tekniğe devam edelim mi? 2024 YKS sınavında artık yığılmanın olacağı neredeyse kesin. Temel nedeni hani sınav kolay olunca biz şunu derdik. Yığılma fazla olmuş. Yığılma fazla olmuş dediğimiz zaman ne oluyor peki? Öğrencilerin bir yeri tercih edebilme olasılığı ya da aynı yeri tercih edebilme olasılığı artıyor. Yani arada boşluklar olmadıkça orayı tutturabilecek öğrenci sayısı da artmış oluyor.
İşte 2024 YKS sınavında kaçınılmaz bir yığılma sizi bekliyor. Tekrardan tecrübe kısmına dönüyorum. 2023 YKS sınavında birçok öğrencinin tercihlerini yaptık. Belki bileniniz vardır. 2023 YKS sınavında çok ciddi bir şekilde tercih danışmanlığı aldık. Ve 2023'te inanılmaz derecede öğrenci tıp ve diş hekimliği bölümlerine yöneldiler. 2022'de bu olay tam tersiydi. Hep bilişim bölümlerine yığıldılar. Ama tabiri caizse 2022'de tıptan, diş hekimliğinden kaçan o kavimler göçü ana vatanlarına 2023'te geri döndüler. Peki bu bize neyi gösteriyor? Artık tıp, diş hekimliği gibi bölümlere yerleşmek geçen senelere nazaran çok daha zor olacak bilginize. Biliyorum şimdiye kadar bahsetmiş olduğum şeyler hiç de iç açıcı şeyler değil. Bunun için de sizlere rahatsızlık verdiysem ciddi anlamda da özür diliyorum. Ama şimdiden şu gerçekliği size aktarayım ki planlamanızı yaparken, yıllık planlamalarınızı yaparken bunu da baz alın. Hani derler ya, dost acı söyler. Ben en acısını söylüyorum. Tekrardan tecrübe kısmına dönüyoruz. 2024 YKS sınavı diğer yıllara nazaran en zor okunabilecek yıllardan biri olacak. Peki yine bunu neye dayandırıyorum? Ceplerinize dayandırıyorum. Geçen yıllara nazaran öğrencilerin alım gücü, öğrencilerin özel üniversiteye gitme gücü, öğrencilerin yurtta yaşayabilme gücü, hele hele öğrencilerin eve çıkma durumları daha da hayal durumuna geldi. Süreç şunu gösteriyor ki 2024'te, 2025'te hala maalesef bu ekonomik darboğaz devam edecek. Bu en çok nereleri etkileyecek? Özellikle büyük şehirlerde bulunan üniversiteleri ve üniversite öğrencilerini haliyle. Sonuç olarak bu da şunu doğuracak kardeşim. Büyük şehirlerde öğrenciler üniversite tercihleri yaparken bir kez daha düşünecekler. Başarı sıralaması elde etmenin yanında orada yaşama becerisini de sağlamaları gerekecek. Yani ayağını yorganına uzatmak her sene olduğundan daha da önemli bir hale gelecek. Gelin şimdi tekrar olayın teknik kısmına ineyim. Ben bu videoyu yayınladığım zaman 2023 YKS sonuçları açıklanmamış daha. Ama bazılarınız bu videoyu 2023 YKS yerleştirmeleri sonuçları açıklandıktan sonra izleyecek. İzlediğiniz zaman muhtemelen şöyle bir sonuçla karşılaşacaksınız. Evet, ciddi anlamda 2022 YKS'ye göre 2023 YKS sıralamalarının çok daha ileri gittiğini göreceksiniz. 30 binle kapatan tıbbın 24-25 binle kapattığını belki de göreceksiniz. İşte Bu 2024 YKS'ye bir ipucu verecek. Neyin ipucusu kardeşim bu? AYT sınavında 12. sınıfın 2. dönem konuları olmadan sınava girdiler. Haliyle o sınavı yapabilirlik derecesi diğer yıllara nazaran daha fazlaydı. 2024 YKS sınavında AYT'nin tamamından sorumlu olacaksınız büyük ihtimal. Tabii ki başımıza yine bir afet gelmezse. Bu da sınavın zorluğunu bir tık arttırmış olacak. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlediysen, biliyorum sana çokça dert yükledim ama ne olur ne olur. Bu videodaki olumsuz tabloyu bir kenara bırakıp bu olumsuz tablonun gerçekliğiyle yüzleşip önüne buna göre bir plan sermeni istiyorum senden. Bunu yapman ileriki dönem için sağlıklı bir çalışma sergilemeni, aynı şekilde umutsuzluk, mutsuzluğa düşmenin önüne geçmene yarayacak. Belki de en önemlisi size gereksiz bir şekilde hayal ve motivasyon satanların da yalancı yüzlerini görüp gerçeklikle baş başa kalırsınız. O halde canım, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgi ve selametle kalın, kendinize çok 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 iyi bakın.